Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik baskını Latin Amerika'nın zengin yeraltı kaynaklarını yeniden küresel gündemin merkezine taşıdı. Venezuela dünyanın kanıtlanmış en büyük petrol rezervlerine sahip ülkesi konumunda. Diğer Latin Amerika devleri de zengin yeraltı kaynaklarıyla dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor. Ancak zengin kaynaklar çeşitli gerekçelerle bölge ekonomilerine yansımıyor.
No, it won't cost.
Açıkçası çok uzun zaman önce geri almamız gereken petrolü geri alacağız.
Latin Amerika. Dünya genelinde petrol, doğalgaz ve stratejik madenler açısından en zengin bölgelerden biri. Ancak bu zenginlik bölge ülkelerinde her zaman ekonomik refah anlamına gelmiyor. Son olarak Venezuela'ya yönelik Amerika Birleşik Devletleri baskını gözleri bir kez daha Latin Amerika'nın yeraltı kaynaklarına çevirdi.
Amerika aslında Çin'e ve Rusya'ya bir bakıma bir gözdağı vermiş oldu bu operasyonla.
Venezuela dünyanın kanıtlanmış en büyük petrol rezervlerine sahip ülkesi. OPEC verilerine göre Venezuela 303 milyar varili aşan petrol rezerviyle dünya birincisi konumunda. Ancak üretim, altyapı sorunları ve yaptırımlar nedeniyle ciddi şekilde gerilemiş durumda. Günlük petrol üretimi 2025 itibariyle yaklaşık 1 milyon varil seviyesinde. Petrolün yanı sıra Venezuela doğalgaz, altın, demir cevheri, boksit, elmas ve nadir metaller açısından da büyük bir potansiyele sahip. Ülkede çıkarılmayı bekleyen 7.000 tonun üzerinde altın rezervi bulunuyor. Uzmanlar Venezuela'nın sahip olduğu bu büyük zenginliği ekonomiye dönüştürmekte zorlandığına dikkat çekiyor.
Venezuela yapılan bu durumla beraber aslında Amerika tabii ki stratejik olarak birçok anlamda hem petrol rezervine sahip ülkeler hem de konumu itibariyle bu alanları kullanmak isteyecektir.
Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ise Venezuela'ya yönelik baskısını artırıyor. Washington, uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele gerekçesini öne sürerken uzmanlar asıl hedefin ülkenin enerji ve maden kaynakları olduğuna işaret ediyor.
Venezuela küresel çapta kanıtlanmış petrol rezervi sıralamasında ilk sırada. Yani Suudi Arabistan, İran, Rusya'dan daha fazla petrol rezervi var. Fakat bunun sadece %1'ini, hatta daha azını dolaşıma sokabiliyordu. Dolayısıyla da toprağın altında yatan bir petrol rezervinden bahsediyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Venezuela petrol altyapısına Amerikan şirketlerinin devreye sokulacağı yönündeki açıklamaları bu tartışmaları daha da alevlendirdi.
Üretim kapasitesi açısından Venezuela'da evet rezerv fazla ama üretim yeterli değil. Petrol kuyuları çalışmıyor. Amerikan firmaları şu an orada faaliyet göstermiyor. Trump'ın açıklamalarına da dikkat ederseniz daha çok Amerikan şirketlerinin orada faaliyetlerini tekrar düzenlemesi, üretimi tekrar yoluna sokması yönünde açıklamalar yapıyor.
Latin Amerika'nın diğer devlerine gelince, Brezilya Latin Amerika'nın en büyük ekonomisi. Petrol, demir cevheri, boksit ve tarım ürünleriyle küresel piyasalarda güçlü bir aktör. Yabancı yatırımların bölgedeki en önemli adreslerinden biri. Şili, dünyanın en büyük bakır üreticilerinden. Bakırın yanı sıra lityum, elektrikli araç bataryaları için stratejik öneme sahip. Şili, küresel enerji dönüşümünde kilit ülkeler arasında gösteriliyor. Arjantin, petrol, doğalgaz ve lityum kaynaklarıyla dikkat çekiyor. Bolivya ise dünyanın en büyük lityum yataklarından biri olan Salar de Uyuni'ye ev sahipliği yapıyor. Kolombiya ekonomisi büyük ölçüde petrol, kömür ve altın ihracatına dayanıyor. Ancak ülkede işsizlik ve gelir dağılımı sorunları hala önemli bir gündem maddesi. Meksika bölgenin en istikrarlı ekonomilerinden biri. Otomotiv ve elektronik üretiminde öne çıkarken petrol, gümüş ve altın da önemli gelir kaynakları arasında. Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret, Meksika ekonomisinin temel dayanaklarından biri. Latin Amerika yeraltı zenginlikleriyle küresel güçlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Ancak doğal kaynak bolluğu tek başına yeterli değil. Ekonomik başarı, doğru yönetim, şeffaflık ve sürdürülebilir politikalarla mümkün hale gelebiliyor.